Dandun başladı. Şimdi neden başladı? Öncelikle bunu konuşmamız lazım. Merhaba Alper.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba. Dandun'un başlaması seni hayatta en mutlu eden kaçıncı şey?
Çok çok gerilerde. Yani 500-600 bininci sıra falan olabilir yani.
<laughs> Ya senin hayatında o kadar aksiyon yok.
<laughs> Aktişin olmamasına rağmen.
Yani daha gelecekte yani yaşanmasını beklediğin 200-300 bin aktivite içinde de yok. <laughs> Yani hani o kadar.
<laughs> Evet.
Peki.
Yani ama seyircili sahne, bunu akşam söyleyebilir miyiz şimdi?
Söyleyebilirsin. İzin veriyorum.
Çekimi şimdi yapıyoruz ama siz pazar izleyeceksiniz muhtemelen. Akşama mesela sahne olduğu zaman güzel oluyor. Evet, Dandun başladı. O mesela 200 bininci sıralarda falan. <laughs> 300 bin şeyden daha önemli.
İyi. Güzel güzel. Bu arada yine biletler tükenmiş.
Evet. Bu kadar az izlenmeye biletler nasıl tükeniyor ben anlamıyorum ya.
Ben de anlamıyorum. Ya, o 3 tane satıyoruz diye mi acaba?
Vallahi helal olsun. Biletli gösteriye bak.
<laughs> 3 bilet satıyorlarmış.
<laughs> Vallahi helal olsun arkadaşlar. Her gösteride full çekiyoruz. Biletli, hatta bugün eşimiz dostumuz için kapıya rica ettik yani. Hani gelemiyorlardı yani. Yer kalmamıştı. Teşekkürler. İnşallah daha büyük sahnelerde gene aynı performansı sizlerden bekliyoruz. Gerçi daha büyük sahneye çıksak Maslak <laughs> Maslak Time bizi bütün izleyenler gelse gene dolduramıyoruz.
Rezil oluruz. Öyle mi?
<laughs> 5000 kişilik değil mi?
5000 kişilik mi?
5000 kişilik miydi? 5000 kişilik olan mı?
Hayır canım, 5000 değil.
Harbiye 5000 kişilik oğlum.
Harbi. Ulan sanki ben dedim. <laughs> Kendi dediğin şeyi bana attım hemen.
Maslak Time 1000 kişilik mi? 1500 kişilik mi ne?
Bu işin daha fazla büyümesi ve bizim daha çok para kazanmamız. Dolayısıyla sizin bu işi paylaşmanız Instagram'dan gerekli.
Hayır, daha çok <laughs> para kazanmamızı niye belirtiyorsun ki yani?
<laughs> Ayakkabı alacağım.
Yani sizin cebinizdeki <laughs> paraları bize vermeniz kısacası. Bizim istediğimiz şey bu.
Tamam, ayakkabı alacağım. Beğendiğim bir ayakkabı var. Çok pahalı, alamıyorum.
Peki şöyle bir şey yapsak, bunu soralım mı? Canlı yayın yapsak biz. Canlı yayın yapamıyor muyuz buradan? YouTube. Hangi gün canlı yayın yapsak mesela izlenir?
Niye canlı yayın yapıyoruz?
Bilmem.
De ne konuşacağız oğlum canlı yayında bir yandan da?
<laughs> Burada ne konuşuyorsak onu konuşacağız. İşte süper chatler oluyor, katıl oluyor, bilmem ne oluyor. Para, asıl insanların cebinden para çıkartmak değil mi maksat?
Ha, para kazanmak istiyorsun. Çalmak diyeceksin zannettim. Hayır, daha fazla kitleye ulaşmak ve daha fazla izlenmemiz gerek. Dolayısıyla daha fazla para kazanmamız gerek.
Tamam işte buna gerek yok diyorum ben de bunu söylemeye.
Para lazım. Ayakkabı alacağım diyorum.
Tamam. <laughs> Tamam. Sanki şu anda terlikle dolaşıyorsun. <laughs> Baksana şu ayakkabımın haline. Yırtık.
Ayağımın altında takunya olsa çok komik olurdu. Şöyle gösterirdim falan.
Çalındı mı hiç ayakkabın senin?
Hayır abi, ne alaka? Niye çalınsın ayakkabım? Kimse benim ayakkabımı çalamaz.
Süleyman Çakır diyorsun. <laughs>
Kimse bizden çalamaz Alper.
Kimse bizde ayakkabı çalamaz.
Aynen.
Bizde neler neler çalardılar.
Yoksa cüzdanım gitti.
<laughs>
Evimden 100.000 dolarımı çaldılar.
Esenyurt Meydanı'nı bir adama satmışlar 100 bin liraya.
Abi gördüm onu. Çok komik. Bir kere yani böyle bir şeyde dolandırılacaksan mesela atıyorum 10 milyon dolara satın aldım abi Esenyurt Meydanı'nı desen derim ki ha tamam, mantıklı bir dolandırılma da yani 100.000 TL'ye Esenyurt Meydanı'nı satın alacağını düşünmen de salakça yani.
Belki kapora vermiştir 100 bin liraya.
Yani başkasına satılmasın diye. 100 bin liraya alacağını düşünmüyordur bence adam.
Olabilir. Ama ben alacağını düşündüğünü düşünüyorum.
Yani.
Röportajdan öyle bir vibe aldım.
Peki benim de takıldığım nokta şurası. Bir meydan alacak olsam Esenyurt Meydanı mı alırım?
Oğlum ucuz işte.
<laughs> Ne yapacaksın ki Esenyurt Meydanı?
Oğlum meydanı ne yapacaksın?
Ne yapacaksın ki?
Tamam Esenyurt Meydanı.
Meydan dediğin şey belediyenin bile yapmaktan hoşlanmadığı bir şey yani. Bir meydan yapalım da işte insanlar sağa sola koştursunlar.
Bir meydan alacak olsan hangi meydanı alırdın?
Ticari olarak mı? Zevk olarak mı?
Yok, Er Meydanı.
<laughs> Zevk olarak mı? Buna da bu şakaya da gafletime, boşluğuma geldi, güldüm bir anda.
Zevk. Kimse gülmemiştir eminim evlerinde.
<laughs> Evet muhtemelen.
Teşekkürler Alper. Zevkini alacaksın.
Zevkini alacaksam ilk ticari söylesem olur mu?
Olur.
Taksim Meydanı alayım ben.
Tamam. Taksim'i sana verdim.
Hı hı.
Ver, var mı 100 bin? <laughs> Taksim hadi 200 bin diyelim. <laughs> Sen 100 binse.
Esenyurt'u 100 binse Taksim 200 bin olmaz.
Doğru, 500 falan olur. 500 bine sana Taksim Meydanı'nı sattım. Tamam mıyız? Ne yapıyorsun ilk iş?
İşte ne yapacağım ki bilmiyorum.
Artık meydan senin abi.
İşte
Bir kere oradan gelen geçene istediğini yaptırma hakkına sahip misin? Mesela adam şey diye mi düşündü acaba? Ya bu kadar kalabalık yani ben keserim burada yaya geçidini. Kimse yürütmem burada. Bundan sonra burada kimse dolaşmaz öyle elini kolunu sallaya sallaya. Yani dükkanın önünde çok insan oluyor zaten. Gerçi bu iyi bir şey dükkan için ama.
ben Beylikdüzü'nde, şimdi ismini vermeyeyim. Bizim bir müşteri, restorandı burası. Yol kapatmıştı. E5'ten böyle Beylikdüzü'ne bağlanan bir yol var. Böyle dönüyorsun. O yolu kapattı. Yol onunmuş. Yani o arazi onunmuş. Belediye oraya yol yapmış bundan izinsiz. Mahkemeliklermiş. Adam da bir gün kapattı orayı. Ve polis falan geliyor. Benim diyor. Gösteriyor falan. Polis ya rica ederim tam sizin ama yol olmuş şu an burası. Trafik tıkandı falan diye. Mesela benim öyle olsa, orası benim olsa ben o kadar anlayış gösterir miyim bilmiyorum.
Ben göstermezdim. Ya benim herhangi bir yerde yolum varsa o yoldan istediğim geçer sadece.
Ay yol değilmiş zaten orası önceden.
Yani yolu bir de yapmışlar.
<laughs> Yapmışlar yani önce ona izin vermemek lazım. Gece mi yaptılar bu yola?
Bir anda bir kalkıyorsun yol var.
<laughs> Benim arazi yol olmuş.
Neyse, uzun lafın kısası şöyle bir şeye bağlayacağım. Aşırı soğuk su içemiyorum.
Başıma gelen bir hikaye oldu yakın zamanda. Başıma gelen bir olay yani, hikaye değil de. Benzin aldım bir benzin istasyonundan.
Allah Allah. Benzin istasyonu.
<laughs> Benzinim bitmişti. Arabamın maksimum alabileceğine yakın bir seviye. 2000 küsür lira alıyor benim depo. Ben de 2000 liralık alıyorum yani düz olsun diye.
Ama gösterilere daha fazla gelirlerse daha sık benzin alabilir. <laughs> Buraya mı bağlayacaktın?
Hayır.
Neyse.
Yani bu ekonomik şartlarda az da bir benzin almadım düşünüyorum. Haliyle de bu yüksek meblağı gören pompacı abimiz de ödemeyi kredi kartıyla yapacağım için kasaya doğru giderken dedi ki abi şeyi değiştirelim mi? Silecek suyunu dolduralım mı?
<laughs> İktidar.
<laughs>
<laughs> Abi dedi iktidarı değiştirir.
Abi dedi ki silecek suyunu yenileyim mi falan bir şey söyledi. Dedim ki yok teşekkür ederim istemiyorum dedim ben. Gittim ödememi yaptım. Geri geldiğimde arabamın camlarını siliyordu böyle falan. Ben de bindim arabaya, bekliyorum benzin herhalde dolmasını. Sonra orada işte 2-3 lira ne kadarsa artık 3 lira galiba. 3 lira bir bozuk para vardı. Fişimi alırken ben de camları sildi diye bozuk olan 3 liramı adama nezaketen verdim. Var mı bir problem buraya kadar?
<laughs> Var.
Ne?
3 lirayı bahşiş olarak birine vermek.
Bu bir problem midir?
Problem.
Konu bu. Kaç lira verilmesi gerekir?
Yani günümüz koşullarında en azından yani atıyorum ne 2000 liralık benzin aldıysan %10'unu adama vereceksin.
200 lira. <laughs>
Hayır. Tabii ki öyle bir şey değil de. Ya en azından bir kağıt para vermen lazım yani.
Yok. İşte kağıt param yok.
Tamam yok. Onu derken şunu demen lazım. Valla başka hiç nakitim yok gibi bir şey demen lazım.
Ha bir de ben mahcup oluyorum.
Demen yani nezakettir.
Böyle bir evet.
Demen hani şart değil.
Şu peki şu olmuş.
Nezakettir.
Teşekkür ederim.
Olmaz.
Olmaz mı? Adam da seninle aynı fikirde herhalde. Çünkü ben gittikten sonra adam şöyle bir cümle Merve duymuş. Demiş ki çok verdin ya demiş.
Çok da vermedin aslında.
Bu çok <laughs> bu peki normal mi?
Hayır. Bu da ayıp. Ama çünkü onu senin duymayacağın şekilde söylemeli.
İşte ben duymadım zaten.
Tamam, o zaman doğru yapmış adam.
Evet. Hatta eksik yapmış. Bir de arkasından bir...
Ya muhtemelen bir de sövmüştür yani sana da. Sövmüştür.
Peki senin buradan pompacı kardeşimize sesleniyorum. Senin <laughs> ışıklarda izinsiz camını silen adamdan ne farkın var?
Ananı avradı. Sigortası var muhtemelen.
Evet, sigortalı dilenci mi diyelim sana o zaman biz yani.
Çok sert. Hiç gerek yok böyle şeylere. Bak burada ben pompacı kardeşlerimi korurum.
Benden bir bak ben bir hizmet abi yok, başka yok, bu param yok.
3 lira verilmez abi kimseye. O zaman bunu belirtmen lazım.
Belirtmek zorunda değilim. Niye ben mahcup oluyorum ya?
Oğlum verme.
Ben böyle bir hizmet istedim mi kardeşim?
Tamam o zaman ben sana şöyle bir senaryo yapayım.
Evet.
Sen benim gel arabamı sil.
Ben silmem işte senin arabanı.
Tamam sildin diyelim. Tamam sildim.
Silmiyorum ya. Abi silmem, benim işim ne?
Ben sana bak empati yaptırtacağım.
Abi bak ben hayır yaptırtamıyorsun işte, kafadan yaptırtamıyorsun.
Şu an bak sil.
Benim işim ne abi?
Araba silmek.
Hayır abi değil. Benim işim.
Gel sen o zaman
Benim hiçbir hayatta bir vasfım yok. Ben buradaki şu zamazingoyu 2000 lirayı buraya girip bunu buraya takan bir adamım ben. Benim işim bu.
gerek yok bunlara bak.
Tamam.
Bütün pompacıları karşına alacaksın.
Bütün pompacıları bu adam yüzünden karşıma alabilirim abi. Arabamda 3 lira bozuk varmış. 3 lira içimden o geçti abi.
Verme. 3 lira vereceğine hiç vermeyeceksin.
Abi içimden o geçti. Hatta keşke 1 lira verseydim. Üstelik de bana bir hizmet karşılığında gelmiş demiş ki mesela silecek suyunu değiştireyim mi demiş. Değiştirme demişim ben. Değiştirme dedikten sonra camımı da silme abi. Ve üstelik de benim camlarım temizdi yani.
Şimdi burada yapılması gereken şey bir kere hiç para vermemek bence. Hiç para vermeyeceksin. Yani dalga geçer gibi 3 lira vermemen lazım. Çünkü 3 lira vermek aşağılamak gibi.
Kaçtır? Senin kaçtır şey?
Orada vermen gereken bu diyaloglardan sonra sen silme de demişsin sıfırdır.
Silme demedim. Ben silecek suyunu değiştirme dedim.
Lan dedik
Silecek suyunu yenileyim mi dedi. Yenileme dedim. Silecek suyunu.
yenilemiş mi?
Yenilememiş.
E ne istiyorsun oğlum? Adam dediğin bir şey yapmamış ki zaten.
Abi <laughs> işte camları sormadı bile mesela bana. Camları sileyim abi. Silme kardeşim diyecektim. Çünkü camlarım temizdi zaten benim.
Tam hiçbir şey. Tamam hiçbir şey vermemen gerekiyor böyle bir durumda.
Evet.
Yani 3 lira verilmez. Ya birini atıyorum 1 milyon dolarlık bir yemek yedin diyelim. Bahşiş olarak 25 kuruş bırakmak dalga geçmek değil midir senin gözünde?
1 milyon dolarlık ya ne biçim örnekler veriyorsun oğlum ya.
Ya o kadar absürt veriyorum düşün yani. Hani öyle değil midir? 30 bin liralık bir yemek yedin bir yerde lüks bir restoranda, tamam mı?
Hı hı. Evet.
Bahşiş olarak da 3 lira bıraktın. Şu anki kurdan bahsediyorum. 3 lira bıraktın. Bahşiş.
Abi restorana gidip restoranda bunun bir raconu vardır.
3 lira. Tamam. Heh.
Bunun bir dilenci, sokaktaki beni çeviren insandan bir farkı yok diyorum ya.
Tamam. Tamam. 3 lira vermek normal midir sence? Böyle bir değil.
Değildir.
Dolayısıyla yani herhangi bir yapılan iş için para vermek de sonuçta sen kabul etmiş oluyorsun o işin bir parayı hak ettiğini.
Ve senin gözündeki para da 3 lira oluyor.
Evet, benim şu an inadım bundan sonra bu işlemi yapan herkese 2,5 lira vereceğim. 3 liranın da altına vereceğim.
Para vermemen gerekiyor zaten. Bak ben verdiğim para da değil.
Abi hatta 1 lira 25 kuruş falan vereceğim bundan sonra.
Yani tedavülden kalkan o kuruşlardan ver, daha mantıklı.
Evet, olabilir.
Gerçi o da belki para ediyordur şu an.
Ne bileyim işte Dragos'ta bir benzin istasyonundayım. Çok verdiğin yağı anlarım. Çünkü oradaki kitle 5 lira, 10 lira, 20 lira, 100 lira, 200 lira bile veren vardır yani. Ne bileyim Suadiye'de falan filan. O et Ulus'ta, Mulus'ta. Merter'deyiz la. Arkada Burger King kapansa ölecek insanlar var koyayım orada yani. Sen neyin şeyindesin, neyi beğenmiyorsun ya?
Yok, yani para vermemen gerekiyor. Yani o işin bir para ettiğini düşünüyorsan o 3 lira olmamalı. Ya sıfır vereceksin ya hakkını vereceksin.
O ya evet tamam, sen bu fikirdesin. Ben bunu anlıyorum ama saygı duymuyorum bu fikre.
Niye saygı duymuyorsun ya?
Ben de şu kafadayım yani. Ne kadar gönlünden koptuysa o kadar verilir abi.
Ne kadar gönlünden kopanı vermedin ki, sen olanı verdin.
Evet. Çünkü 5 lira okey midir mesela kağıt para?
Hayır.
Kaçtır bunun hakkı?
Bence buna bir 20 kağıt verilir.
Camları sildi diye. Sen araba kullanmadığın için bunu yok abi bak.
Arabayla alakası yok. Günümüz.
Arkadaşlar benzin istasyonlarında camınızı silenlere kaç lira bahşiş veriyorsunuz?
Kaç para bahşiş verilmeli diye soruyorsun.
Evet, sen olsan 20 lira mı verirdin?
20 verirdim. Zaten 20'nin bir değeri yok çünkü şu an.
Tamam yok biliyorum yok da her haftada 2 kere 3 kere benzin aldığını düşünürsek evet.
Ben vermem bu arada. Eğer beni soruyorsan ben
Tamam. Seni soruyorum <laughs> bakalım kimi soracağım ya? Seni soruyorum.
hiç vermem.
Heh.
Hiç vermeme. Hani teşekkür ederim der giderim.
Camımı...
3 lira mı vermek daha kötü? Hiç para vermemek mi daha kötü? Buyurun yorumlara.
Yani bunun hakkı 3 liradır demiyorum. Bence hakkı 5 liradır bu arada. Çok da farkı yok yani verdiğin parayla. Hadi o gün çok günündesindir 10 liradır. 20 asla değildir yani. Ya da ne bileyim camları diliyle sildi falan böyle bir şey. <laughs>
Camları diliyle siliyse polisi ararım anasını satayım. Bırak <laughs> bahşiş vermeyi.
<laughs> Değişik bir özelliği varmış falan gibi bir şey olması lazım.
Peki bir geldin camları diliyle siliyor.
<laughs> İşte ona bak 200 lira veririm işte.
Senin bazı konulardaki fikirlerin benimle uyuşmuyor. Onu fark ettim. Geçen gösteride bir konuyla ilgili konuşuyorduk. 50-60 kişi falan vardı zaten. Abi bir kişi benimle hemfikir oldu bir konuda.
Hayır yok hakkını yemiyorum o kadar. 2.
İki miydi? Konu da şu arkadaşlar.
2.
Aldatmak mı, aldatılmak mı? İkisinden birini tercih edecek olsanız hangisini tercih edersiniz dedim. Aldatılmak benim tercihim. Alper aldatmak dedi. Tabii ki zorunda kalırsam aldatmayı tercih ederim dedi.
Geçen bir arkadaş grubumuzda da sordum. Orada da yüzde biraz daha fazla olmasına rağmen gene de %70 aldatmayı tercih etti insanlar. 12-13 kişiydik. Çünkü buradaki kritik şey şu. Biz aldatmak zorunda kaldık. Aldatılmak mı, aldatmak mı tercih ediyoruz? Ve ben aldattıktan sonra bunu karşı tarafa da söylemiyorum. O da mutlu, ben de mutluyum. Hayatımıza güllük gülistanlık devam edeceğiz. Çünkü bana bunu zorunda bırakmışlar.
Kadınlar gelmiş böyle kucağında getirmiş.
Şimdi eğer aldatılmak dersem o aldattığı için o da bunu bilecek. Ve ben de aldatılmayı seçtiğim için ben de bileceğim. İkimiz de mutsuz olmuş olacağız. Burada sadece bir kişi mutsuz olacak benimkinde.
<laughs> Ve o da sen değilsin.
O yüzden... <laughs> Hayır benim yani mutsuzu aldattığım için. Ama mecbur kal, ne yapayım? Ama o buradan haberi...
Nereye mutsuzsun ya?
<laughs> Bir de <laughs> çok mu mutluyum ben?
Hiç mutsuz değil.
Hatta o zaman burada mutsuz yok.
<laughs> Yok abi evet. Senin senaryonda yok zaten.
<laughs>
Hayır. Aslında olayın mantığı o öğrenecek bu öğrenecek falan değil. Aldatılmak mı sizi tercih edeceğiniz bir şey olur? Aldatmak mı olur? Yani burada şöyle bir şey var. Söyleyip söylememek kesin sonuçlu olan bir şey değil. Yani aldatmayı seçersen söylemek de sana kalıyor, söylememek de. Onun öğrenmesi de ona kalıyor, öğrenmemesi de. Yani öğrenebilir, öğrenmeyebilir. Bu hani şey değil, kesinlikle öğrenmeyeceksen söylemedikçe gibi bir şey değil. Sen hangisini seçersin cevap sordum. Abi seyircilerin %98'i <laughs> aldatmak dedi. Böyle bir şey ömrümde görmedim. Tabii ki aldatılmak. Çünkü aldatılırsan aldatıldım dersin. Bunu da öğrenirsen onu salarsın hayatından. Kendi hayatına bakarsın. Üzülürsün geçersin ama aldatmak karakterinde bir kusurdur yani senin ve o kusur devam edecek bir şeydir yani. Laf vardır ya bir tane. Bir kere aldatan hep aldatır. Once a cheater always a cheater muhabbeti. Ya onun gibi yani. Sen artık karaktersiz bir insan olma yolunda ilerleyeceksin aldattıktan sonra.
Tamam anladık da insanlar benimle aynı fikirde. Neden ısrarla bu konuyu açıyorsun onu anlamadım.
Bunu açmamın sebebi buradaki insanların da seninle aynı fikirde olup olmadığını öğrenmek istiyorum.
Buradaki insanlar da genellikle çoğunlukla aldatmayı seçerler. Ama biraz politik şimdi şey olduğu için orada interaktifiz, yüz yüzeyiz. Verecekleri cevapları konuşacağımız için doğruyu söylediler. Burada tabii romantik yaklaşanlar işte al.
Peki ben yalan mı söylüyorum?
Yok sen biraz safsın ya.
Lan ben mi safım ya? Ben saf mıyım harbiden sence?
<laughs> Yer bazı konularda.
Yok abi. Benim saf olduğumu düşünen maldır.
<laughs> İyi, o zaman saf değilsin, ne diyeyim.
<laughs> Sağ ol. İşte böyle almak istediğim cevapları alırım insanlardan.
Bir hastane yakınında eşimin rahatsızlığından dolayı bir hastaneye gitme durumumuz oldu. Hastaneye dışarı çıktım, bir eczaneye falan gidecektim. Bir tane oto yıkamacı gördüm. Oto yıkamacının tabelasında şöyle bir şey yazıyordu. Köfte, tost, fotokopi.
Bu hayatta 3 şeye güvenirim.
<laughs> Nasıl?
Çok iyi. Fotokopi, fax, köfte.
Fax. <laughs>
Bu daha iyi olurmuş. Yani köfteyi sana bırakması gerekiyordu.
Tabelada da şöyle dikkatimi çekti. Bir şey yiyecek falan bir şey de aramıyorum aslında yani. Normalde ilacı aldım dönüyor muydum? Almaya mı gidiyordum? Tam hatırlamıyorum. Ulan oto yıkamacı değil mi lan burası? Köfteyle tost ne alaka? Dedim ya. Köfte tost bile zaten aslında bir aynı yerde satılması, sadece ikisinin satılması bile enteresanken oto yıkamacı değil mi lan burası dedim böyle.
<laughs>
Ben mi yanlış gördüm acaba dedim. Baktım böyle bayağı araba yıkıyorlar. Acaba restoranın öyle bir hizmeti de mi var? Ama onu yazmamışlar. Mesela oto yıkama, köfte, tost, fotokopi. <laughs>
Oto yıkama, köfte, tost, fotokopi, fax, sörf, parasailing,
Eczane, <laughs> ameliyat, öyle değişik şey. <laughs> Sadece çocuk aldırılıyor abi bizde.
<laughs> kürtaj. Her şeyi yazmış, aklına gelen her şeyi. Hayır bir de nerede?
Ay.
Mesela girdim ben. Hocam şu kitabın fotokopisini çekeceğim. İki de yarım köfte alayım. <laughs> O sırada yerim. Güzel güzel şu köfteyi ve...
Arabam yok.
<laughs> Araba yok. Ha tamam zaten bizde her şey var. Galerimiz var içeride. Buyurun bir araba satalım size. Onu da veriyorlar.
Abi, ya ben oraya şaşırmam. Ulan burası büfe miymiş ki burası köfte tost yazıyormuş. Dükkana bakıp tekrar tabelaya baktıktan sonra en son fotokopi görünce bayağı bir şok oldum yani.
Çok güzelmiş bu arada. Ya böyle çok yönlü yerleri seviyorum.
Evet.
Hakikaten düşünsene orada fotokopini bekliyorsun. Bir yandan yarım ekmeğini almışsın. Bir yandan sineması var oranın.
Bir yandan arabayı sen yıkıyorsun mesela. Bana yıkatıyorlar.
Tabii.
<laughs> Şöyle
Foşur foşur. Biri sana bahşiş veriyor 3 lira.
<laughs> 3 lira. Ben de diyorum ki bu ne biçim para? Adama diyorum ben sadece camları sildi diye 3 lira veriyordum. Burada komple arabayı yıkadık 3 lira veriyorsun. Cihan bunu duysa kalpten gider diyorum.
<laughs> Kalbim.
<laughs> Gene bak tabela deyince aklıma geldi. Beylikdüzü istikametine doğru geliyorum. Bir tane böyle o temde hani çıkamıyorsun ya yoldan. Sadece böyle tabelalar olur ya reklam. O tabelalardan var bir tane, tamam mı? Başka da hiçbir şey yok. Her yer yeşillik. Bomboş. Kocaman bir tabela. Bu stüdyo kadar vardır yani tabela. Şey yazıyor tabelada. Tadilat dolayısıyla kapalıyız. Başka hiçbir şey yok.
Kimin?
Kimin kapalı olduğuna dair bir fikrimiz yok. Marka ismi yok. Fabrika yok. Bir şey yok. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yazma.
Sadece tabelada tadilat dolayısıyla kapalıyız yazıyor. Acaba bunlar <laughs> renk var.
Renk falan.
Beyazla böyle siyah mıydı? O kadarını hatırlamıyorum. Acaba bunlar taşındılar da önce bu tabelayı mı getirdiler?
Ya daha taşınmadılar da önden.
<laughs>
Yani biz önce taşındığımızı bir belirtelim de.
Belirtelim nasıl tadilat dolayısıyla kapalı olacağız o sırada.
Tadilat dolayısıyla kapalıyız. Atıyorum 100 metre ileride falan da mı yazmıyor?
Yok, yazmıyor. Leyla ile Mecnun, evet.
Yemin ediyorum bunu çok merak edip sorardım sağa sola.
Leyla ile Mecnun'un şeyi gibi hani ben şu an buradasınız tabelası gibi bir şey. Yani çok çok iyi ya.
Ha.
Yani hani tadilat dolayısıyla kapalıyız. Mesela gittin şimdi ben nerenin kapalı olduğunu bilmiyorum sonuçta.
Her yer kapalı olabilir.
Örnek veriyorum. Kıyafet için sevdiğim bir mağazaya gittim, kapalı.
Yazdık ha.
Hadımköy'e yazdık.
Yazdık abi.
<laughs> Tadilat dolayısıyla kapalı.
Herkes onu kullanabilir Hadımköy'de.
Evet. <laughs>
Abi nerede kaldı benim köfteler? Abi kapalıyız tabii.
Tadilat. <laughs> Abi çok büyük tabela bir de. Yani ufak tefek bir şey de değil yani. Çiftliğe bir tabela yaptırdık bir sene önce falan, ufak tefek bir şey. 4-5 bin lira para vermiştik yani. O koca tabela kim bilir.
Oha, o 4-5 bin lira kaç kişiye arabanı yıkatırsın camını.
Bahşiş diye kaç kişiye be oğlum? 5 kişiye falan. <laughs> Her yıkamada 1000 lira bahşiş versem tamam işte.
<laughs>
Sonuçta 2000 liralık benzin alıyorum. Adam o kadar silecek suyunu yenileyim mi diye sordu. 1000 lira vermeyelim mi bahşiş? <laughs> Bu sefer de yaranamıyoruz.
İlla mübalağa yap. 3 lira vermişsin.
Şey diyor bu sefer.
<laughs>
Bu kadar çok verilir mi ya?
Ulan biz fakir miyiz buna kaldık senin 1000 lira?
Şey bak bu arada o da olur. Abartmayın beyefendi falan diyen de çıkar yani mutlaka. Bizim ev Beylikdüzü'nde, bazen çiftlikte köpeklerimden bir tanesini falan hani evde uzun süre vakit geçireceksem köpeğimi de şeye getiriyorum. Bizimkiler de şimdi spor köpekleri normalde, eğitimli köpekler yani pet köpeği değiller. Merve de güçlü köpekler oldukları için bazen zorlanıyor gezdirirken yani evde bütün gün şimdi çiftliğe alışmışlar, evde bayağı dinleniyorlar, dışarı çıktığında bir aksiyon oluyor falan. Çok da çocuk falan var. Isıracaklarından değiller ama zaten kanunen de toplumun içerisinde ağızlık takılması gerekiyor köpeklere. Bizim köpeklerimizin hepsi de sınavlara, yarışmalara falan girdiği için ağızla alıştırılmış köpekler yani ve konforlu ağızlıklar. Merve de daha rahat olsun çocuklar falan korkmasın falan diye ağızlıkla yasal bir ırk beslemesi. Belçika Malinois. Ağızlıkla gezdirirken kadın bir tanesi Merve'ye şey demiş. Şu köpeklere de ağızlık takıyorlar ya. Oğlum Ya Nasrettin Hoca kaç yüzyıl önce söylemiş bunu. Yani yarın ne yapsak?
Yaranamıyorsun.
Nasıl olacak abi? Ben bilmiyorum yani. Hani bilinçli olmak kabahat, bilinçsiz olmak zaten kabahat. Ortada duranları hiç sevmem. Ne yapacağız peki? Nasıl olacak yani? Ne zararı var şimdi benim köpeğimin ağızlıkla dolaşmasında, çocuk parkının yanından geçerken?
Abi,
Şimdi mesela şeyi de bilmiyoruz. Bunlar guard köpeği sonuçta benim köpeklerim. Yani koruma içgüdüsü yüksek köpekler. Çocuk da kontrol edilebilir bir canlı değil ya. Benim köpeğim durduk yere ısırmaz ama. Bilmiyorum yani. Bir çocuk geldi arkadan çekti kuyruğunu. Çocuk ya bu abi. Döndü arkaya refleksle hayvan diş attı falan mesela. Bu ihtimali elemem seni niye rahatsız etti ya? <laughs> Neden abi? Neden sinirlendin ya?
sen peki buna gıcık oldun mu?
Ben oğlum orada yoktum. Merve söylüyor.
Merve ne demiş?
Merve de bu sana <laughs> ne bileyim oğlum ben. Ya bir şey dememiştir herhalde. <laughs> Kalk demiş, bir şey demiş.
Merve'lik bir şey diyor. Kadar yalan oldu belli. Silecek suyunu değiştireyim mi?
Önce bir hoş geldin de hayvan.
<laughs> Ama ben benzini koymamış mıyım arabaya?
Yok daha hiçbir şey koyma. Daha yeni geldim yanaştım ya.
Ha tamam, okey. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl yardımcı olabilirim? Böyle dinliyor mu?
<laughs> İki ekmek, bir fotokopi çektirecektim, bir de köfte.
Tamam, köften nasıl olsun hocam?
<laughs>
Soğanlı mı soğansız mı?
Nasıl yardımcı olabilirim diye pompacı mı olur ya? Nasıl yardımcı olabilirim? Vallahi <laughs> biz bir ihaleye gireceğiz de.
Oğlum arabası olmayan ömrü hayatında araba almamış. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Oğlum ne kadar <laughs>
Ne diyeceğim? Ne kadar? Dur deyin. <laughs>
Manyak mısın oğlum ya? Nasıl ya?
Tamam.
Hiçbir benzin almadın ya sen benzinlikten.
Niye benzin? Araba kullanmayı bilmeyen adam ne işi var?
Tamam oğlum da hiç mi girmedin yani biriyle benzinliğe yani?
Girmişimdir de hatırlamıyorum ki abi. Neyse tamam yapalım. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne kadarlık olacak?
2000 liralık benzin rica edeceğim.
Tamamdır. Bugün de kimsenin camının suyunu değiştirmedim.
Oğlum böyle komple 2000 liralığı böyle <laughs> canlandıracak mıyız?
Bekliyorum. Bitti.
Alayım fişimi.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Cam suyunu değiştireyim mi?
Oğlum bir kere o kadar belli ki bunları normalde 4 dakikada işte bunları yapman lazımdı.
<laughs>
Bekliyorum bekliyorum. <laughs> Bir de bekliyorum diyor ya adam. Şimdi mi soruyorsun? Oğlum o kendi kendine dolduruyor benim. Tutmuyorsun onu yani 4 dakika boyunca.
Tamam, okey.
Ne yaptın sen şimdi?
Ne yaptığımı bilmiyorum.
<laughs> Önce camları sildi, sonra pompaya taktı, sonra tekrar gidiyor. Oğlum ben canlandırayım, sen önce bir gör.
Tamam, pompa doluyor.
Tamam, sen araba benzin almaya gel.
Tamam.
Buyurun hoş geldiniz. Ne kadarlık benzin?
Merhaba. 2000 doldur.
Benzin mi mazot mu?
Kes lan, doldur.
<laughs> Tamam ben şimdi doldurayım mı sana 2000 liralık mazot doldurayım da motorun bir anasını sen gör.
2000 mazot.
Tamam. Girdim 2000 liralık taktım.
Fenerli misin sen?
Değilim.
Tamam. <laughs>
Silecek suyumu yenileyim mi?
Yok.
Camlarınızı sileyim mi?
Olur sil.
Tamam. Camları da sildim.
Para vermem ama. Sildikten sonra söylerim. De ben öyle söyleyeyim.
Okey, bu benim aldığım bir risk abi.
Tamam.
Problem değil yani. Ben her camını sildiğim kişi para vermek zorunda değil yani.
Tamam okey. Nedir borcum?
2000 lira.
Verdim onu.
<laughs> Tam nereye verdin?
İçeri.
İçeri mi? Fişini rica edeyim.
Al. <laughs> Nasıl şakadır bu? Öyle mizah. Ben komedyenim. Belli oluyordur.
Evet.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Bu da fişiniz.
Buyurun. Bu da bahşişin.
Kaç para var burada?
4 kuruş.
4 kuruş. <laughs> 4 kuruşu nereden buldun ama? Ya gerçekçi ol ya.
Vardı eskiden kalma.
Kaç para?
Tamam 3 lira verdim.
O, teşekkür, çok zahmet ettiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gittim. Ne oldu?
Tamam. Süper.
Hiçbir şey demedim.
Hiçbir sorun yok.
İşte sen o yüzden pompacı olman saçma oldu zaten. Çünkü sen zaten bunu sorun olarak görmüyorsun. Niye bunu canlandırdık ki biz?
Ama
<laughs> Ne saçma bir şey oğlum o.
<laughs> ben ispatlamak istedim insanlara. Haklı oldum.
Hayır yani hiçbir manası olmayan bir canlandırma oldu bu.
Abi ne yapayım? Çünkü sen canlandıramıyorsun. O olaya hakim değilsin yani.
Tamam hızlıca yapıyorum. Buyurun hoş geldiniz.
Evet. Hoş bulduk. <laughs> Ya geç oğlum bunlar.
Nasılsınız? Söyle mi? Sorulmaz mı ya?
Sorulmaz abi bunlar ya. Hiçbir pompacının nasıl diye sorulmaz işte.
Oğlum kibarlıktır, nezakettir ya.
Sormuyorlar.
Tamam merhaba. Kaç paralık dolduracaksınız?
2000 liralık benzin.
Tamam bol doldurun siz, ben fişinizi alıp geleyim. Doğru mu yapıyorum şu an?
Hayır sen dolduracaksın ya.
Tamam dolduruyorum.
Beni izledin.
Doldurdum.
Tamam tak 2000 lira.
Bitti.
Bitmedi abi ya. Beni izlemedin mi ya?
Tamam.
2000 lira yazdım.
Yaz.
Pompayı çıkardın.
Tamam. Tamam.
Benim şey arabaya taktın.
Taktım.
Ve 4 dakika boyunca bu dolacak. Bu 4 dakika boyunca da senin...
Tamam. 4 dakika boyunca dans etmemi ister misiniz?
Hayır.
Tamam. Cam suyunu değiştireyim mi?
Hayır istemiyorum.
Arabanın camlarını sileyim mi?
Hayır istemiyorum.
Sileceğim.
Hayır istemiyorum kardeşim.
O zaman manasız olur bu canlandırma.
Hayır sen bana bunu camları çünkü bana sormadı.
Ha, cam suyunu sileyim mi?
Cam suyunu silme ama.
Neyse ne, cam suyunu değiştireyim mi?
<laughs> Cam suyunu sil. <laughs> Sen de rahatla, ben de rahatlayayım. <laughs> Cam suyunu sileyim mi ne ya?
Cam suyunu değiştireyim mi?
Hayır değiştirme.
Tamam, sildim. Buyurun fişiniz.
Teşekkür ederim. Bu da ödediğime dair fiş. Şu da zahmet oldu. Teşekkür ederiz.
3 lira var burada.
Evet.
Biraz az.
Pardon. 3 lira mı? Özür dilerim. Şu 1 lirasını daha geri alayım.
2 oldu.
2 hakkıdır.
2000 liraya. 2 lira mı gerçekten Alper Bey?
Yani zaten ben 2000 liralık bir evet, evet.
Fişinizde yazıyor Alper Bey. Bu kadar da dikkatsiz değiliz.
2000 liralık alışveriş zaten yapmışım. Sizi tercih etmişim zaten.
2 lira ne bu? Bunun yerine hiç vermeseydiniz keşke.
Vermeyeyim, ver.
Bir daha seni burada görmeyeceğim. <laughs> Duydun mu? Adın ne senin?
Biraz evvel söyledin ya.
Heh, Alper miydi? Neydi? Neyse. Bir daha buradan git. Seni burada görmeyeceğim. Ayaklarını kırarım.
Hatta ben bir daha hiç benzin almayayım bir yerden.
Git bundan sonra buradan almayacaksın. Bundan sonra git nereden alıyorsan al. Merter'de de seni görmeyeceğim. <laughs> Duydun mu?
Tamam.
Merter'in içine girmeyeceksin. Birine bahşiş verdiğini duyarsam o ellerini ayaklarını kırarım.
Kırdırtırım hatta. Şeyde değil, kırarım da.
Kırdırtırım da.
Kırdırtırım önde bu pompayla. Bak bu pompayla daha kötü şeyler de yaparım sana.
<laughs> Bana burada bak pompacı Cihanlarla.
<laughs> Bu pompayı götüne sokarım, ağzından benzin çıkarttırırım senin.
Hadi Allah! Allah!
Ha, hak ettiği şey bu.
İşte hak ettiği şey budur. Yani gerçekçi yaptığımı düşünüyorum.
Ve şöyle mi gidiyorsun? Toparlayarak mı gidiyorsun şeye?
<laughs> Aynen. Sonra da düzeliyorum ve düz yürümeye başlıyorum.
<laughs> Sonra... Hayır.
Keyser Söze'ymişim ben.
Çünkü o sırada bıçaklanmış olman lazım benim tarafımdan.
Ambulans çağırır mısınız?
Ambulans çağırın. Alper Bey'i de bir daha Mert'te görmeyeceğim.
<laughs> Ambulans ve polis çağırır mısınız? Alper Bey beni bıçakladı.
Bir yandan hala tehditte devam et.
<laughs> Tehdit ediyor. Seni bir daha burada görmeyeceğim.
Görmeyeceğim oğlum. Ben şu an hastaneden bir çıkayım.
<laughs> Evet, senin kan grubun ne? <laughs> Bana kan vereceksin. S**erim belanı senin. Beni kan tutuyor, bayılmak üzereyim zaten.
Ay Allah <laughs> falan diye düşünüyorum. Ocak ayında ayın 14'ünde ve 30'unda BKM Kadıköy Mutfak'ta olacağız. Bilet linkleri aşağıda ve sağ olun. İnşallah daha da fazla para kazanmamızı sağlayın. <laughs>
Biraz para kazanayım da millete bahşiş vereyim. 3 lira veriyorum, dövecekler beni.
Ya şaka bir yana arkadaşlar, bu programı paylaşmanız ve yorum yapmanız çok önemli.
Şöyle izlerken bir şey yapın ya. O çok yapıyor millet. Biz hiç bir kişi yapıyor sadece bizim takipçilerimizden. Şöyle televizyonun karşısında geçin Dandun'u izlerken artık televizyonun karşısında mı? Şöyle bir fotoğrafla çekin, bizi de paylaşın, biz de paylaşalım onları.
Yok, hakikaten paylaşımlar önemli. Alper'in dediği özellikle daha önemli. Bunları da Instagram'dan bekliyoruz. Aşağıda yorumları eksik etmemeniz gerekiyor ki biz de devam edelim. Değil mi Alper?
Evet. O zaman görüşürüz. Akşam sahnedekilerle görüşeceğiz zaten. Haftaya da diğer sahneye gelenlerle görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.